Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Çıt Çıt serisinin bu bölümünde inzoi oynayacağız. Sims'e rakip olarak çıkmış bir oyun. Oyunda hiçbir ayar yapmadım. Tam hazırdan bir tane karakter seçtim. Çok uğraşmayacağım. İsmi ne olsun? Bu adamımız çok sümük olacak bizim ya. Böyle sümüklükten efsaneye doğru yükselecek. Namık olacak ismi o yüzden. Namık. Namık Kaçar. İsmi Namık Kaçar. Genç yetişkin olsun. Erkek evet. Trait. He, mesela ne olsun? Gönüllü, mönüllü, boş olsun ya, biz öyle boş. Maceracı, lider, yok bunlar değil. Hayalci olsun ya. Salak bir tip olsun işte. Hayal kursun ve mal mal. <laughs> Tamam okey. Karakterimiz salak yapıyorsun karakterimizi. Desired life. Life ve mal var mı? Salak bir karakterimiz olsun. Stabil. Harmony, Adventure, Discovery, Adventure. Mal var mı? Creative. Hadi salak olduğu için full aklı her şey zekalı olsun. Mal olduğu için çünkü full düşünsün böyle boş yapsın. Tamam okey. Yaratıcı olsun karakterimiz. Tamam, daha bir şey yapacak mıyım? Namık Kaçar. Okey, complete, tamamla. Tamamla abi, evet. Karakterimi tamamlamak istiyorum. Namık Kaçar. İlişkisi aile, aile yapmayacağım. Tek başına olacak. Creative Family, no Creative Family. Evet, Kaçar ailesi. Evet. Submitted by Bora. Sen kimsin lan? İstemiyoruz biz. Nerede yaşayacağız şimdi? Davon'da mı yaşayacağız? Jaya, Bisbey. Nasılmış Bisbey? Oo, tam boş mekan diye ya. <laughs> Şehir. Şehirleri boş yapabilirim. Nasıl çevireceğim başka? Bu ikisi seçebiliyorum zaten. Boş salak bak, şehirde bu adam iş bulabilir, tamam mı? O yüzden şehir seçmeyeceğim. Salak salak yerlere takılsın. Gitsin Luna Park'ta pamuk şeker falan satsın. Tamam okey. Nerede yaşayalım şimdi? Bu arada falan seçemiyorum değil mi? Sadece bu arada seçebiliyorum. Ailenin içi normalmiş. Sahile yakın olsun ki hemen gidip yiyebilelim bak. Şurası tam ucube işi. Aa. Neyse o da alamıyorum. Bahçede mi yaşasın? Tam burayı seçeceğim ben ya. Bak tam şu. Otobüs durağına yakınım. Böyle apartman falan değil, böyle müstakil. Babaannemizden kalma evimiz olsun. Burada yaşayacağım. Ne diyor? Another family always. Allah Allah, başka aile kalıyormuş burada. Nerede kalacağım abi ben? Tamam burada olsun. Burada olabilirim galiba ya. Evet bak, salak olduğumuz için her şey uzağız, tamam mı? Hiç yapabileceğimiz bir şey yok etrafta. Ne sosyallik ne iş, hiçbir şey yok. Bok gibi yer, tamam, mükemmel. Kaçar ailesi burada yaşayacak abi. Evet burada yaşayacağım. Param ne kadar var benim ya? Tam yetiyor param ya. Okey. Ev de güzelmiş lan. Ama tam kutu gibi, bok gibi ev. <laughs> Mükemmel. Play. Tamam. Fizik atak. Tamam. Koş veya sen yürü. Tamam okey. Edit M. Tamam, M'ye basıyorum. Eve dönmek için de buradan bir şey basıyormuşsun. Oynarken de öğreniriz ama bu çıt çıt serisi olduğu için yani bundan bir bölüm gelecek. Şimdi şöyle bir şey var. Ben hiç hayatımda Sims oynamadım. Bu oyunda hiçbir fikrim yok. Sadece şeye bakacağım. Bu oyunda Türkçe var mı ona bakacağım. Lan ne oluyor lan? Eve gitti kendi kendine. Ben eve gitti demedim ki. Neyse kalsın bakayım burada. Bir takıl sen. Tamam televizyon izliyorsun. Okey. Şimdi evet. Bizim boş böyle elemanımız acıktı. Okey. Ne izliyorsun oğlum sen? Televizyon izliyorsun, güzel. Bu da oyun durduruyorum. Tamam bir oyun dursun bakayım. Kanka koltukta niye ucunda oturuyorsun sen? Ucunda oturmuyorsun ki, havada oturuyorsun. Tamam mal olduğun belli. Karakterimizin durumu normal. Namık Kaçar şu an normal.
Burada kamerayla ilgili buna hiç dokunmuyorum. Şunlar evdeki üyeler galiba, evet. İtli, filiş, her şey bok gibi şu an. Her şeyimiz sıfır. Sıfırdan başlıyoruz, evet. Açsın, yemek yemen lazım. Make food, eat quick, hız bir tane yemek ediyor. Yemek için sor. Kime soracağım? Paşa tek başınasın. Bir canlandı oyunu. Git bir yemek yap. Make food. Biliyor musun yemek yapmayı? Yıkanman lazım. Sen her şeyi yapman lazım zaten. Yeni mi doğdun? Oğlum parayla mı yemek yapıyorsun? 524 M'miz var. Money diyeceğim ben buna. Paramız işte ya. Salata. Et istiyorsun sen. Ama ucuz. Banana Q. Kızarmış banana mı bu değil mi? Muz. Muzun yok. Allah kahretsin. Yemek yapmak için yemek... Salata yapabiliyorsun ama. Şimdi böyle yapınca uzaklaşabiliyorum bayağı bir. Güzel, okey. Bayağı da malzemen varmış. Yani ne kesiyorsun sen şimdi? Çok güzel. Hayali. Şizofren karakterimiz mükemmel. Aşçılığı gelişiyor. Ye şimdi onu. Kanka bir otur da ye bari. Sandalyeler ne oğlum ya? Bir tanesi tahta, diğerleri plastik. Çok güzel. Tam bir ucubesin ya. Namık Kaçar mükemmel bir insan olacak ya. Dediğim gibi sineklikten, sümüklükten zirveye. Mükemmel ilişkisi olacak. Mükemmel bir işi olacak. Mükemmel hayat ya. Ama önce aptal olması lazım şu an. Hadi yememiş lan. Şimdi yiyecek. He, aferin. Yemek tamamlandı. Otur ye şimdi. Yapımcısı Namık Kaçar. Kötü mü? Kalitesi kötü. Çok güzel. Ağzını kımıldatsaydım bari. Neyse. Televizyonu uzaktan tam salağız. Sen şurada da yiyebilirdik çünkü. Hani zekamız daha yetmiyor. Yetecek yetecek. Hızlı ye. Mükemmel. Evimizde şimdi bakın, evimize bakalım. Burada kapı duvarlar var diye varsayıyorum. Hani bizim için gözükmüyor duvarlar. Şimdi burası temiz. Bitti mi oğlum? Kalk. Ben VASD'de yürüyebiliyor muydum? Tamam, yürüyebiliyorum, evet. Şimdi hadi ev vlogu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size evimi tanıtacağım. Burası misafir odası. Çocuk odasına da çok benziyor. Çocuğum olursa inşallah burayı kullanacağım. Burası eşimle benim yatak odamız. Burası tuvaletimiz. Burası kapıdan geçiyormuşum, pardon. Burası çocuk tuvaleti. Bir de misafir tuvaleti. İkisi bir kullanıyoruz. Burası... Oh, mükemmel koşuyorum. Burası benim çalışma odam. Tek başıma bazı ağladığım günler, eşimle ayrı olduğum, kavgalı olduğum günler burada kalıyorum ben. Burası çamaşır odası. O da mop falan var. Burası arka bahçemiz. Ön bahçemizi çıkartacağım size. İşte ben çalışıyorum. Çok zeki ve becerikli bir insan olduğum için. Arka bahçe ön bahçeye bağlanıyor. Burada bir tane kapı var. Malız çünkü böyle bir şey yaptık biz. Ön bahçemiz bu. Evimiz nasıl? Görünmez ev. Evi nasıl göreceğim peki? Heh, tamam. Evimiz böyle. Aslında. Peki böyle oynasam çok mu engeller beni? Evet, bayağı engelliyormuş lan. Bok gibiymiş aslında böyle. Neyse kapat. Çok kapattık lan galiba. Böyle iyi. Ya full kapat ya. Heh, nice. Şimdi saat kaç? Saat sabahın 8'i. Merhabalar, merhabalar. Tanışabiliyor muyuz sizinle böyle? Konu iletişim var mı? Hay hay tam sevimli.
Nece konuşuyorsunuz lan siz? Arkada görme... Ne oluyor lan arkada? Vay vay vay, iki tane hayalet yarışıyor.
Lolito.
Ne konuştunuz bu kadar? Take about person. Kariyer ne soralım? Merhaba, kariyeriniz nasıl acaba sizin? Şeye benziyor lan bu. Spider-Man ilk filmindeki sevgilisi vardı ya bir tane. Tamam, çok konuştun, yeter. Hadi git. Konuşmak istemiyorum seninle. Öylesine tıklamıştım sana ya. Görüşürüz. <laughs> Şimdi. Görünmez arabalar var. Neyse, buna çok takmayacağım. Şimdi benim bilgisayarımdan da kaynaklı. Mal gibi kaldım. Niye hiç insan gördüm ve kayboldu şurada. Merhabalar merhabalar, ben de otobüs bekliyordum. Siz de mi otobüs bekliyordunuz? Ben de sizin otobüs bekleyebilir miyim hanımefendi? Merhabalar. Hi Kutuli. Mal olduğum için böyle yavşayarak insanlara selam vereceğim.
Poktuba? Kosh.
Kızdı tabii, kızdı. Dedi, kalk lan. Ben de spor yapmayı çok severim. Koş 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 koş. Spor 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 spor. Hanımefendi merhaba. Hanımefendi. Ben de spor yapmayı çok... Aa. Oğlum benden kaçıyor bu. <laughs> Spor yapmıyormuş, benden kaçıyormuş. Merhaba. Hi Kutuli.
Ya? Yada duda?
Ya ya da duda. Güzel. Şimdi Mizuki hanımefendi. Mizuki Matsumoto. Dur lan, ne hemen date'e. Bir şaka yapmalım çünkü ben.
Reach Vertimati.
Kritimati aynen ondan. Güzel. Arkadaşlığımız gelişiyor. Romantikten girme ayısı gerizekalı. Hatta hayat nasıl gidiyor ya?
Mont me.
Evet. Mükemmel.
Ringo Seni.
Nece konuşuyorsunuz acaba? <laughs> İlerliyor.
Two.
Tü tü tü. Evet, mükemmel. Chit chat. Hemen sevgili olmayacağız. Tam o zaman chit chatmiş. Affection. Romance diyelim. Lan kaçtı. Kalk lan kalk. Kız kaçtı. Kovala. Kız kayboldu ya. Hayır. Bir tane arkadaşımız vardı. Arkadaşım dur. Günlük yaşam değil de. Actions da değil. Humor.
Gamia
Şaka yap bir tane daha. Amacımız şu an numarasını almak. Merhaba memur bey. Biraz romantikten gireyim bakayım. Wants to ride a ride mı? Hobilerinden bahset. Paylaş. Hobilerini paylaş. 20 romantikten girdik.
Fentisti.
Fantastik dedi bak, sevdi sevdi.
Kababawan.
Hoşuna gitti. Çok güzel. Okey oldu. Şu an arkadaşımız bu bizim. Birbirimizi daha iyi tanıyalım diyeceğim. Bakayım o ne diyecek.
Aha. Yesi.
Aha.
Krista Terista.
Oluyor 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 oluyor. Bak oluyor bu sefer oluyor.
Aha.
Bir şey oluyor bak. Aha. Ayda aşık ettik. Güzel. Ama o hala bizim arkadaşımız. Bu ne demek lan? Neyse approach. Pis şaka yapma. Öpme. Pekleme. İdeal tipini sorma. Devam et böyle ya.
Huh?
Ortak crush yaptık. Şu an okey. Mesela ben bunu bir daha nasıl ulaşacağım? Nasıl ulaşabilirim ben buna mesela? Gittik diyelim. Koştu bu. Gitti yine ilerledi birazdan. Aha. İlişkimiz. Ne oldu? You can now select a ilişki seçebilirsin diyor. Nasıl oluyor bu yani? Nasıl oluyor? If you don't... Dur. Seçmezsen diyor ilişki olmaz diyor. Dur. Romance dedim. Burada ne yapıyorum? Confess love. Aşkını itiraf et. Mesela burada ne yapacağım? Arkadaşım da hala. Nasıl oluyor? Bak bunu az önce konuştuğum insanlar. You can now select a relationship, ilişki seçebilirsin diyor. Nasıl seçeceğim? Acaba hani şunu mu diyor? Şunu mu diyor? Confess love. I stand love with you. Bunu ne yapacağım bilmiyorum şu an. Şunları yapacağım ya. Bunlardan gideceğim yine. Foto çekeyim. Tamam, fotoğrafını çektim. Okey. Ben beraber fotoğraf çekeceğiz sanmıştım. Şu an biraz sapık gibi olduk ama. Aşkımızı itiraf edelim ya hadi. Denemekten zarar gelmez. Hadi bakayım ne yapacak? Hayır dedi ya. Hayır ya. Hayır dedi ya. Erken de erken. Erken de erken. Tabi bir yandan yeni tanıştığın kız yaparsa bunu reddedilirsin de ne yapacağım bilmiyorum. Artık çok mutsuz. Şakaydı bu, biliyor musun? Utandı. Utandı. Şu an kavgalı ya. Kötü oldu bu. Ona hediye vermek istiyor. Sığınaş nasıl olalım paşa? Öyle bir şey diyecek mi yoksa yapacak mı öyle bir şey? Full romanstan gireceğim ya. Yapıştıracağım full. Acaba şey mi yani bunu select şuradan mı diyor? Şunlardan bahsediyor acaba ne? Yapabiliyorsun diye. Aa öptü. Öptü. De çekil ekrandan çekil. Öptü. La az önce reddedim şimdi öptü mü? Nasıl oluyor lan? Nereye gidiyorsun? Ne oldu? Ya bırakın beni. Ne oldu? O ne demek? Niye ayrıldın? Kokuyorsunuz. Gerizekalı git banyo yap koş. Ya. Çiçek koklamaya gittin. Lan niye bir şey yaptın? Ne yapıyorsun ama? Sen gerizekalı mısın? Kız kaçtı. Lan amacımız bu değildi. Dur. Ben de spor yapmayı <laughs> severim. Vallahi gitti ya. Ne salak adamsın ya. Niye yan gidip çiçek kokladın? Bir şey seçiyordum. Ya öpüştüler ya. Ne malsın ya. Neyse eve gidelim. Saat 12 oldu. Güzel. En azından başarılıyız. Anlamadım. Açıldık. Açılınca reddedik. Öpünce sıkıntı yok. Ayağım. <laughs> Evet gerçekten de hiçbir şey anlamıyorum. Şimdi evet iş bulmamız lazım. Gerizekalı Namık. Hey, I just want to ask... Ne? Ne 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 ne? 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 Are you find or something more? I'm confused. Wanna meet up? Ah, onun da aklı karışmış. Meet up. Buluşmak ister misin dedik. Alright, see you at the park. Okay, park. I am pleased over for... Hayatım adını sonsuza dek. Bir dakika. Pozitif cevap ver negatif. Aa. Park. Park nerede? Dur. Dur. Let's make a memories. Oldu bu iş. Daha fazla birlikte anı yapalım diyor. Parka nasıl gideceğim? Go home. Call over Zoe. Zoe ne oluyor ya? Bliss Bey. Parka nasıl gideceğim? Parka nasıl gideceğim? M. Hangi park?
Clover Park. Burada oyun. Ben buradayım. Az önce bu parktan geldim. Değil mi? Bu parkı mı? Hangi parkı diyor? Dur. Telefon aç. Steam App. Bir sürü park yok mu? Aa, yok, bir tane park var lan. Bunlar parkta geçmiyorsa park olarak bu geçiyor. Git, git bakayım oraya. Koş şimdi. Lan. Sen bir manita mısın? Yok, değilsin. Otobüsle mi gideceksin? Mantıklı. Geldim parka. Park burası işte. All greeting. Time left. All at meeting. Ne yapıyorsun? Kendi kendine kedi sevmeyi bırak artık. Bir şey yapma kendi kendine. Buluşmamız lazım. Nasıl buluşacağız? Ne yapıyorsun? Hangi, nerede kedi gördün ki? Bunu sen nereden gördün de sevmeye gittin ya? Buluşmamız lazım. Dur bir rahat ol. Dur. Parktayım. Hani? Acaba bize saat falan söyleyeyim mi? At meeting. All greet. Torbet. Bu ne oğlum? Herkese demiyor bunu işte. Abi herkes istemiyor. Ben onu istiyorum. Nerede o? Bu değil değil mi? Belki üstünü değiştirmiştir. Yok değil. Mesaj. Contacts. Ya kara bir git. Abi hayır. Aldatacağız gibi olacak. Lan mal mısın oğlum? Amacımız ne? Sen ne yapıyorsun ya? Tam kapat. Parkta buluşalım dedi. Parktayız işte. Neredesin? Hemen koşa koşa geldim. Uçtum, hiç beklemedim bile. Biz böyle sümük olduğu için Namık top oynayalım o sırada. Malız çünkü hemen dikkatimiz dağılıyor. <laughs> Çok mu erken geldim acaba? Love or Friendship. Edit. Clover Park. Okey. Bir şey yapmak zorunda mıyım? Bu saatler arasında mı olacak? Etkinliğimiz bu. Aşk mı yoksa arkadaşlık mı diyor. Bir şey yapmayacağım galiba. Onun bu saatlerde gelmesi mi lazım şimdi etkinlik boyunca? Öyle mi oluyor? Lan iyi misin? Yıkanması lazım onun. Tamam, uğraşamam seninle. Namık kız buldu, onun peşinde şu an. Ama gelmeyecek galiba. Hayır, ekildim yoksa. İlk date'imde ekildim. Events, Pocket, School. Paramız bir şeymiş, faturalarmış o. Ah. Lan. Ağacın içine girdin. Çöpçüymüş. Tranquil ne lan? Çevreci mi oldun şimdi? Şimdi say want to get closer. Heh. Daha fazla yakın olmak istiyorum da. Şöyle bakayım da şu iş bir ciddiye binsin paşa.
Nagate. Illy.
Akşam oldu akşam. Akşam olmamış. Biz aşık olmuşuz. Sweetheart. Çok güzel. Eğlenceliyim şu an. Abi aşk, abi artık sevgili değil miyiz seninle? Sweetheart'ız. Artık itiraf etsem reddedilmem herhalde. Nereye gidiyorsun? Üzgünüm dediğine bak. Döveceğim ben bunu ha. Oğlum o kadar şey yaşıyoruz, nasıl üzgün oluyorsun ya? Döverim seni ya. Nasıl oluyor böyle bir şey ya? Iy dediğine ya. Yürü lan. Anlamam ben böyle işini, hiç anlamıyorum. Oğlum niye sinirlisin? Az önce öpüşüyoruz, öpüşüyoruz. Nasıl olabilir böyle bir şey? Öpüştük. Bir daha yaparım. Bir daha yapsam çok bir şey olacak fazla. Yo, yapıyorsun işte, öpüşüyoruz işte. Maskelerden dolayı olmuyor ama. Take a nap. Uyumanı istiyorsun. Evet, uyumak istiyorsun. Yoruldun tabi.
Hmm? Nagate. Illy Bean.
Ben bu işi işten hiç anlamıyorum. Bunu demeyeceğim. A, confess love, lan bu şey mi acaba? Evlilik gibi mi oluyor? <laughs> Ben daha mı üst seviyesi olabilir? Öpsem peki ne olur? Deneyeyim, öpmeyi deneyeyim.
Oh?
Evet bunlar okey tamam. Maskeyle olmuyor ama ya. Biraz maskeyle olmuyor biliyor musun? Ama işte diyoruz ki biz seni her halini seviyoruz diyoruz işte bak. Ya ağaç. Bence de ağaç. Ne ağaç Allah rızası için. Tamam yeterince öp. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Niye ayrıldın? Sen gerizekalı mısın? Oğlum salak gerizekalı gel şuraya. Allah Allah. Yardım et kızı çöp işlerinde hadi. Yok hayır. Şimdi yardım edebilir miyim de ona? Beraber selfie çekin. Bu çöpçü kıyafetiyle.
Illy Bean Propo.
Arkadaş oldun gerizekalı. Fotoğrafını çek ne diyelim bak bu şekilde fotoğrafını çekiyoruz. Sweetheart'ın daha tatlı olması lazım. Biraz daha sweetheart lazım. Utanmış diyor. Bunu deneyeyim mi bunda? Bunu diyeyim bakayım. Tamam mı? Son üstüne. Son forvet ne oluyor? Bunu yapayım peşine.
Kama. Chito.
Bunu diyeyim mi? He kafasını öpme. Okey tamam. Bunu yapsam ne olur?
Oh.
Ben beraber yürüyeceksin sandım ya.
Oh.
You are one milyonda birsin. Bunu diyeyim hadi.
Reach hub in.
Milyonda birsin diyeceğim.
Nuh-uh. Illy Bean.
<laughs> Hareketlere bak ya. Cringe atak geçiyorum şu an. Doğru aşk. Evet tamam. Aşkın gücü diyeyim. Ne oluyor bunda? Ama işte yapmak istiyorum bir yandan. Ne yapıyorsunuz lan? Çok güçlüyüm aldın. Şu an bizi evlilik düşünüyor. Ya. Ne sandın oğlum sen bana? Ne promise peki bu? Söz ver. Bak bateri materi okey. Bunu hallederiz paşa. Şu an true love olduk. Çok güzel. Ucunda mı peki? En zirvesi değil mi oğlum işte? En zirvesi. Tamam daha ne yapabilirim? Utanayım mı? BFF olalım değil mi? Şok olsun. Want to spend more time. Evet bir daha fazla zaman geçirmek istiyorum. Söyle.
Uh-huh. Sovin. <laughs> Mizi Bilu.
Tamam o da öyle mis gibi hallettik tertemiz. Bak. Sineklikteki ilk görevini tamamladı. İlişkiyi. Bir de bunun üstüne öp. Mis gibi olsun. Maske ile beraber öp. Evet.
Savannah.
Tamam sakin. Hey, hey, bu da hala var hala. Hey hey hey. Ne oldu? Bir efekt verdi buna bak. Rahat değil. Niye? Açsın çünkü. Açsın. Şurada yemek yedim.
Abi yemek yiyeceğim sadece. Taco ver bana. Heh. Kuzunu bırakıp da yemek yemek de biraz hayvanlık oldu ama işte mal ya. Hala mallığına aşamadı. Dur bismillah da. Bak kızı bak yemek yiyordu tek başına. <laughs> Hiç gel beraber yiyelim yok mesela. Kızları bekliyor işte heyecanlı heyecanlı. Belki bana da alır diye. İyi oğlum ya. Yedin mi? Aferin. Şimdi konuşmaya devam et.
Naivi Bira.
<laughs> Ağzım ağzında hiç kokmuyordu zaten şu an. Tam bir gerizekalısın ya. Mor. Ama ilişkiden dönen sen de kedi. Tamam bitti ya. Ne zaman bitecek ilişkimiz? Saat 3'te bitiyor buluşmamız. Bir kere daha öp yeter. Tamam. Not did my love my offensive. Evet ondan. Şimdi bitti bizim burada işimiz. Eve gidecek değil mi? Evet evet. Go home. Aynen. Buluşmamız bitti. Hadi görüşürüz, bay bay. Hiç tanımıyormuş gibi birbirimizi. <laughs> Ya ne kadar gerizekalısın sen ya. Hadi bay bay. Tam şey denk yani böyle arkadaşına vedalaşırsın. Sonra aynı yolda yürümeye başlarsınız ya kimse konuşmaz. Şu an ona bak. Ne hızlı yürüyorsun lan. Kızdan daha hızlı yürüyorsun oğlum. Sakin ol lan. Tamam gideceksin eve. Ne bu heyecan? Hiç umurumda değil. Bitti. Aa, o kadardı. Tamam hadi eve gidebilirim. Evime geldim. Evim burada. Televizyon açık bırakmışım. İlk görev tamamlandı. İlişki kur. Oldu. Şimdi mal gibi televizyon izleyebilirim. Take a nap. Sit together derken kimse yok yanımda. Otur bakayım. Heh, sen kendi kendine yapıyorsun sen. Evet. Bir şey diyeyim, ben bunu çıt çıt olarak değil, ben bunu seri olarak yapmak istiyorum. Böyle salak salak arasına girip bununla eğleneceğim ben. Tamam okey. Evet çıt çıt değil bu. Güzel. <laughs> O zaman Namık'ın ilk bölümü tamamlandı. Ne yaptık? Evimizi keşfettik, bir kendimize baktık, çeki düzen verdik kendimize ve direkt salak gibi hiçbir şey yapmadan, nefes bile almadan ilişkiye koştuk. Tam bir gerizekalı hareketi, anladın mı? İşi yok, parası yok, pulu yok, açlıktan ölecek, dinlenmedi, yorgun ama sabahtan bir ilişki peşinde koşuyor ve görevini tamamladı. <laughs> Bence okey, tamam, evet. Ne yapıyorsun oğlum? Şşş, şşş. Gerizekalı oyun oyna. Evet. Daha genç o yüzden. Tamam o zaman buradan devam edeceğiz. Bir ara devam edeceğiz. Fırlat telefonu. Telefonu kırılsın tamam mı? Sekti bu tarafa doğru. Mükemmelsin. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Namık Kaçar'ın hikayesi devam edecek ama bir sonraki bölümlerde. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş yorum beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.